Basın, ulusun ortak malı. Değerli basın mensuplarımızı ziyarete geldik. Buradakiler basının, Ünye'nin duayenleri, Ünye'nin sorunlarıyla, Türkiye'nin sorunlarıyla ilgili görüşmelerde bulunacağız. Her şey ülkemiz için.
Derneğimizin kısa adı Kalemder.
Şunlardan haberim olmadı.
E, açık adı ise Ünye Gazete, Dergi, Radyo, Televizyon, İnternet Yazarları Derneği.
Evet. Çok güzel.
Yani köşe yazarları muhtevasında çalışma yapan bir dernek. Tabii derneğimizin kuruluşunda birlikte olduğumuz arkadaşlarımız Hakan Bey, Yahya Hocamız, Hacer Hanım ve Melahat Hanım, Melahat Sabancı Yüce.
Yüce.
Dolayısıyla birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Derken tabii bir pandemi sürecini hep beraber yaşadık. Pandemi sürecinde ara verdiğimiz çalışmalara biraz da bu sizin ziyaretiniz başlangıç olmasından hareketle, temennimizin de öyle olmasından hareketle bayramdan sonra dernek çalışmalarımızı yeniden başlatmak ve aktive etmek durumundayız. Derneğimizin amacı tabii köşe yazarlarımız arasında eksik gördüğümüz o dayanışma ruhunu sağlamak istiyoruz. Birlik ve beraberliğin o anlamda tesisini önemli görüyoruz. Dolayısıyla bu birlik ve beraberliğin <clears throat> aynı zamanda maddi ve manevi bir güce dönüşmesi, evrilmesiyle ilgili de bir çalışmamız, mücadelemiz olacak. Bu çalışmalardaki hedeflerimiz arasında tabii köşe yazarlarımızın mesleki birikim ve tecrübesine katkı sağlamak anlamında, babında çeşitli etkinliklerimiz, programlarımızın da olmasını önümüzdeki süreçte gerçekleştirmek üzere çeşitli çalışmalarımızı da devreye koyacağız. Bu anlamda tabii yazarlık atölyesi, yani yazarlarımızı mesleki anlamda biraz daha geliştirmek ve onların akademik birikimlerini daha da artırabilmek noktasında çeşitli teorik ve pratik eğitimleri de muhteva eden yazarlık atölyesini önemsiyoruz. Bu anlamda bir kurs, eğitim çalışmasını önemli görüyoruz. Diğer taraftan tabii yazarlar getirmek istiyoruz. Yazarlarımızın onlarla buluşması, görüşmesi ve onlardan konferanslarla e, bilgi edinmeyi de önemsiyoruz.
E, bu anlamda o tecrübe ak- akışını da sağlamak e, süreçte bizim için bir görev. Aynı şekilde derneğimizin bu yazar alanının, köşe yazarı alanının dışında bir kolumuzda edebiyatçılarımızda, ediplerimizde, şairlerimizde, yazarlarımızda. Şimdi gerek ilçemizdeki şairler, yazarlar, öykü yazarları, roman, masal, deneme, her alandaki yazarlarla da e, buluşmak, onlarla da teşriki mesai yapmak istiyoruz. Aynı şekilde onları da e, ülke, ulusal anlamda öne çıkmış yazarlarla ilçemizde buluşturma noktasında programlar, etkinlikler gerçekleştirmek istiyoruz. Bizim daha önce başlattığımız bir çalışma var. Ünyeli Şairler Antolojisi çalışması. Bu süreçte, pandemi sürecinde durdurduğumuz bir çalışma. O çalışmamızın da bundan sonraki süreç bir an önce bitmesi için çalışmalara başlatacağız. Bu çalışmayı önemsiyoruz. Çünkü Ünye'nin kendi evlatlarından şairler var. Geçmişten günümüze şairler var. Hatta bu anlamdaki başlangıcında Yunus Emre'den o zamana kadar gelen bir damar, bir süreç var. Onları bir araya getirmek istiyoruz. İlçemize gelmiş, bulunmuş, görev yapıyorken, geçiyorken Ünye'ye ait şiir yazmış, Ünye'de şiir yazmış şairleri de bu antolojide bir kategoride e, <clears throat> ele almak istiyoruz. Tabii bu çalışma önemli bir çalışma. Diğer taraftan e, bu şehirde Sayın Başkan'ın da hak vereceği çok önemli gördüğümüz bazı ge- geceler eksik geçiyor. Nedir o? Şiir dinletisi gecesi. Değil mi? Yani ne kadar eksik yaşıyoruz hayatı bu anlamda ilçemizde, şehrimizde. İmza günleri şehrimizin çok eksik kaldığı alanlar. Eğer bir kültürden bahsediyorsak, bu şehrin bir kültür birikimi var diye övünüyorsak, bunu sadece övme noktasında bırakmamız bizim mahcup olacağımız bir alandır. İlerletmemiz gerekiyor, üstüne koymamız gerekiyor. Kültürel değerlerin, kültürel çalışmalarla büyütmek gerekiyor. Bu anlamda tabii zaman zaman düşündüğümüzde, konuştuğumuzda bu işi yapacağız da nerede yapacağız sorusu geliyor akla.
Şu şehrin, koca şehrin maalesef <clears throat> bir kültür merkezi hala yok. Bu bir eksiklik olmaktan çıktı aslında. Bir kusur ve bir ayıbı oldu bu şehrin.
Artık ayıp, evet.
Bir şey ayıbı oldu bu şehrin.
Artık ayıp.
Hepimizin <clears throat> ayıbı oldu.
Evet.
Tabii bu işin çözümü siyasetin, siyasetçinin elinde, sizlerin elinde. Bu anlamda en aktif gördüğümüz siyasetçilerden birisi de Sayın işte Berkay Torunoğlu kardeşimiz. Parti sözcüsü olarak gidip yerinde orada tespitler yapıp o tespitlerden hareketle buranın bir an önce tedbirinin alınması ve inşaatın devam etmesi noktasındaki o güçlü sesi biz önemsemiştik o sırada.
Evet.
Ama sadece Berkay Bey'in ya da İYİ Parti'nin değil, bütün siyasilerin, bütün siyasi partilerin bu anlamda görevi var, görevleri var, yerine getirmesi gereken. Hatta bir araya gelerek, birleşerek daha güçlü bir sesle, güçle bu tazyiki yaparak şu ayıptan, bu ayıp, bu ayıbımızdan bizim bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Ve siyasetçilerden bu beklentimizi tekrar dile getirdikten sonra ben hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum.